Vallahi Allah razı olsun senden. Kadriye'nin inadı kırıldı. Sana söyleyeyim. Ben onca konuştum, kendimi ikna edemedim. Sen yemin olsun ne söylediysen ikna oldu ha. Allah bin kere razı olsun senden.
Ben ikna etmeye çalışmadım abi. Ben onu çok iyi anlıyorum. Ben sadece onun ne kadar güçlü olduğunu, bunu atlatabileceğini hatırlattım ona. Çünkü öyle. Annelik böyle bir şey. Onun da ama yani çok görmeyin hakkı. Yani normal, ben anlıyorum öfkesini, sitemini, acısını onun. Şimdi bebeklerini özlüyor, görmek istiyor.
Bebeler bir toparlanıp gelsinler eve. Ben onların ikisini de bağrıma basacağım. Kimseye de vermeyeceğim. Kadriye huysuzluğunda haklı. Ya bir dört başı mamur sevincimizi yaşayamadık ki bebelerle.
Ya halam, halam. Ha benim çocuklarım bu konağa gelsin. Ha sen bu avuldaki şenliği gör hele o zaman.
Ben de çok merak ediyorum bebekleri. Bir gelseler Kadriye ablama sürekli yardım edeceğim. Beraber giydiririz, yıkarız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bebeklerle ilgilenmek çok keyifli oluyor.
Tam da ağlama dönemleri olur. Vıyak vıyak, ciyak ciyak.
Allah Allah. Sen kaç kere bebek büyüttün hele Allah aşkı için. Nereden bileyim sen?
Kendisinden biliyordur dayısı, nereden bilecek? Bebekliğinde viyak viyak ciyak ciyak o olduğu için.
Ne alakası var anne? Sen niye beni karıştırıyorsun ki ya? Ayrıca bütün bebekler ağlar ki ağlayan ben değildim, Defne'ydi, hatırlıyorum.
Bebeler gelsin, sen avutucun onları. Artık ne yaparsın bilemeyeyim. Oturur oynatır mısın? Oturur beraber ağlar mısınız? Göreceğiz bakalım.
Vallahi siz bebeleri sevin. Benim en çok sevdiğim aha deresinin aslanı Seyit Ali. He?
Sen hepsinin dedesisin. Seyit Ali'yle de oynayacaksın, bebelerle de oynayacaksın.
He he. Doğru söyleyeyim de ben dedeliğimi sıraya koydum. En çok da Seyit Ali'nin dedesiyim. He? Değil mi oğlum?
Vallahi kalbim sen niye böyle yüzünü astın bakayım? Neden?
Ben ablamı özledim. Neden onu orada bıraktık ki?
Oğlum, ablan evlendi çünkü. Hani bugün düğün yaptık ablana.
Evlensin. Kahraman doktorla beraber burada kalsınlar.
<laughs> Ama kahraman doktorun evinde onlar oturuyorlar. Kahraman doktorun evine sen de istediğin zaman gideceksin.
Abicim şöyle düşün. Oda ikimize kaldı. Koskoca oda. Aa, böyle bak.
Biz onunla uyuyorduk.
Ya Seyit Ali senin düşündüğün şeye bak. Ne bileyim bana gelirsin. Önce oyunlar oynarız. Sonra birlikte uyuruz. Ha sıkılırsan hala annenin yanına gidersin. Olmadı. Abim var, annem var.
Annem hala abimle evlenecek. Sonra bağ evine gidecek. Üstüne üstlük bebekler gelecek. Beni odada unutacaksınız.
Halil ne alakası var? Biz seni niye odada unutalım? Ben niye seni odada unutayım abicim?
Sen de maça gidince unutursun.
Oğlum benim, biz hepimiz ne kadar çok seviyoruz seni. Hepimiz. Biz bunları konuştuk seninle Seyit Ali.
Konuştuk. Ama artık beni sevdiğiniz için hiç kutlama yapmıyorsunuz. Siz hep bebeklere yapacaksınız.
Etme Seyit Ali, etme. Biz senin kutlamanı yapmadık mı? Bak seni sünnet ettirdik, ata bindirdik. Ya şehzade oldun sen.
Sen ben doğdum diye sevindin mi? Bekledin mi beni konakta? Yo, ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum ki.
Yok, tabii doğduğuna sevindim de. Sen o zaman küçüktün, bir de uzaktaydınız. O yüzden kutlayamadık ama bundan sonra hep kutlarız. Senin doğum günün yakın değil miydi?
Bir ay var da önümüzdeki ay.
Ha bir ay yukarı, ha bir ay aşağı. Ben kuzumun doğum gününü yarın kutlarım.
Ne? Yarın mı kutlayacağız doğum günümü?
He, handa kutlarız.
O zaman Cumali dedem atı getirir mi?
Yok kurban oldum, o beceriksiz ata bakamamış, geri vermiş. Ben sana büyüyünce büyük büyük at alırım.
O zaman herkes gelsin.
He, gelsin kuzum, gelsin.
Oğlum benim, sen doğum günü kutlamak istiyordun da. Söyleseydin önceden dedene söylerdik. İyi hadi bak deden yapıyor sana doğum gününü.
Ne kadar iyi düşündün dedesi. Biz de böyle iyi ki doğdun Seyit Ali diye bütün Antep'e bağırırız. Oğlumuzun da içi ferahlar.
Dayı, sen bebekleri getirir misin?
Dayıcım. Oy kurban olsun sana dayın. Ya kadasını aldım. Bizim bebeklerimiz daha böyle küçücük ya. Ha doktorlar hastaneden çıkmasına izin vermiyorlar ki.
O zaman Funda ablamla babam da gelsin. Hani Funda ablamın karnında benim kardeşim var ya, ondan.
He, benim kuzum kim istiyse o da gelsin.
O zaman Defne ablamla Kahraman Doktor da gelsin. Hatta Halil abim de gelsin.
Oğlum o zaman biz tamam söyleyelim onlara da, herkese söyleyelim ama işleri olan gelebilirler mi? Onlar bir baksınlar durumlarına. Biz davetimizi göndeririz, gelebilen gelir. Olur mu? Baba yetiştirebilecek miyiz yarına kadar?
Kızım ne var? Siz gelirken pastayı getirirsiniz. Aha bu yeni babayla da bir geri kalanı yaparız ha.
<laughs> Ya tabii canım. Ya doğum gününde ne var ya? <laughs> Cumali emmiden tatları alacak, biz de yemekleri getirecek. Ha oldu bitti işte. <laughs>
Evet.
Mahmut abi, Kadriye abla uyandı da sana sesleniyor, bir bak istersen.
Hah tamam.
Hadi bakalım tıpış tıpış.
Tamam. Sağ ol Hüzre.
Hadi yeni baba hadi.
Kadriye?
Ne oldu gülüm ya? Hayırdır bir şey mi oldu?
Mahmut'um.
Ne oldu?
Ay, rüyamdan bir sıçradım ki. Ay bir kabus gördüm ki vallahi o kadar kötüydü ki hala etkisindeyim. Hastaneye gidemedim ya. İşte bunlar bize kızmışlar.
Hı?
Benim bebelerimi almışlar benden. Başkasına vermişler bileyim mi Mahmut? Bir uyandım nefesim kesilmiş böyle. Çok kötüyüm, nasıl korktum, nasıl korktum Mahmut.
Ya bizim bebelerimizi kim alsın gülüm? Ha sen biraz kafana taktın lan. Korkmuşsun biraz.
Kim bilir ne halde benim bebelerim.
Allah Allah. Ya ne halde olucu bizim bebelerimiz Allah aşkı için Kadriyem. Allah'a bin şükür iyiler ya. Ben sen uyurken abi bizim hemşireyi aradım.
Ha?
He, nasıl bizim bebekler de 41 maşallahı vardı hemşire. Ha yemin olsun sana. Senin bıraktığın sütü içmişler. Mışıl mışıl uyularmış.
İçmişler mi?
He içmişler.
Uyuyorlar mıymış? Ha?
He.
Çok şükür.
<laughs> Korkma gülüm, korkma.
Aa, ay bebelerim şu eve bir geleydi.
Oh.
Vallahi ben başka bir şey istemem ya.
Madem öyle. Bak hele ne var burada. <laughs> Bebelerimiz konağa geldiğinde o şenlik içinde veririm de dedim ama gönlüm el vermedi.
Ne?
Sana yaptırdım bunu özel.
<gasps> Mahmud'um. Ay Mahmut. Ay bu ne böyle? Ay bayıldım, bayıldım. Ay çok güzel.
Ver öyle bakayım sana.
Tak. Ay.
Senin beğeneceğini biliyordum zaten.
Mahmud'um nasıl güzel, nasıl güzel, nasıl beğendim.
Özel yapıldı o saha.
Bu var ya bana nasıl yakışır ha? Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ama Mahmud'um olur mu öyle şey? Ben 2 tane bebe doğurdum. Ben ileride bunları hatıra olarak bebelerime bırakacağım ya. Ne yapayım bunu ortadan ikiye mi kırayım? Olmaz.
E tamam madem ben aynısından bir tane daha sipariş geçeyim o zaman.
Ama olur mu öyle? Madalya biriktiren güreşçi gibi böyle 2 tane mi asacağım üst üste?
E ne yapacağım o zaman Kadriye, ne edeyim ben, sen söyle bana.
Ay bunu da çok beğendim. Çok yakıştı bu. Kalsın bu bende.
Tamam.
Sen yarın git 2 tane dudu bilezik al.
Nasıl?
E biri kıza biri oğlana 2 tane.
Dudu bilezik.
He? Dudu bilezik hani oluyor ya.
Dudu.
Hani böyle böyle kalın hasır örgü şeklinde, hani böyle sepet örgüsü gibi düşün.
Sepet örgü.
Ya oluyor ya böyle hasır örgü.
Hasır örgülü dudu bilezik.
Ha?
Biri kıza biri oğlana.
Ay aman Mahmud'um ne kafanı karıştırayım sen. Boş ver sen git kuyumcuya de 2 tane de dudu de bilezik de, onlar sana zaten hemen verir. Bilir onlar. Tamam.
Olur. Kara gözlüm. Sen mutlu olucusan dudu bilezikler köle olsun sana.
Ay Mahmut. Nasıl işten dedin öyle ha? Vallahi yüreğime işledi ha. Ay Mahmut'um. Şükürler olsun bugünlerimizi de gördük ya. Ay.
Elhamdülillah.
Unutma tamam mı? 2 tane dudu bilezik. Ne? Tövbeler olsun neye gülüyorsun? <laughs> Neye gülüyorsun?